Bir gün işten eve geldiğimde annemi ağlarken gördüm. Hayırdır anne, ne oldu dedim. Bana kardeşin, kardeşine bak delirdi sanki diye korku dolu gözlerle bakınca yerimden fırlayıp kardeşimin bulunduğu odaya girdim. Bana tuhaf gelen hiçbir şey fark edemedim. Ahmet, bir şeyin mi var kardeşim dedim. Bana hayır abi gayet iyiyim dedi. Ben de fazla üstüne gitmek istemedim. Ertesi gün yine eve geldiğimde merdivenleri çıkarken sanki bizim evin kapısı uzaklaşıyormuş gibi tuhaf bir korkuya kapıldım. Tam ne oluyor diye düşünürken annemin çığlığını duydum. Hızlı adımlarla evin kapısına ulaştım. Elimi cebime attım, anahtarlarımı bulmaya çalıştım. Birden içeriden annemin hıçkırığının dışında hırıltılı ama insana ait olmayacak bir ses duydum. Bunu duyunca evde biri acaba anneme mi saldırıyor diye düşünüp eve hışımla girdim. Annem ve küçük kardeşim holde bana bakıyorlardı. Anne, ne oldu dedim. Yine Ahmet çıldırdı. Küçük kardeşim Füsun'la bana saldırdı. Çok sinirlenmiştim. Ya annem bana yalan söylüyor ya da kardeşim delirdi diye düşünmeye başladım. Annemin suratına tekrar baktığımda korku dolu gözlerle yine karşılaştım. Füsun da çok korkmuştu ama hala şaka yapılıyor sanıyordu. Füsun şu an beş yaşında. Çocuktu, ona oyun gibi geliyordu. Sinirlenmiştim. Tam hızla Ahmet'in bulunduğu odaya girecekken Ahmet birden kapıda belirdi. İnanır mısınız? Ufak kardeşimden ilk defa ürkmüştüm. Bana bakıyordu. Sanki düşmanca. Sonra arkasını dönüp odasına girdi. Peşinden gidip Ahmet dediğimde tekrar bana bakıp beni rahat bırak abi diye bana bağırdı. Sinirlenmiştim. Seni öldürürüm oğlum. Babam az sonra gelecek. Ya anlatırsın her şeyi ya da çok fena olacak. Babama anneme saldırdığını söylerim. Tamam abi ama bana biraz zaman ver. Sana her şeyi anlatacağım dedi. İlk defa kardeşimin bana yalan söylediğini hissettim. O gece herkes yatmıştı. Ben de kardeşimi izlemeye başladım. Odasına gittim. Baktım uyuyordu. Tam arkamı dönmüştüm ki sanki içimden bir ses kardeşin sana bakıyor dedi. Ve aniden döndüm ama bakmıyordu. Sonra lan oğlum manyak mısın dedim kendi kendime. O gece yattım ama ne yatış. Sabaha kadar uyuyamadım. Sanki gözümü kapatınca Ahmet yanımda. Açıyorum. Yok arkadaş bu böyle olmayacak dedim. En iyisi mi yarın tüm günümü kardeşime ayırayım. Onu sessizce takip edeyim dedim. Sabah olmuştu. Ben erken kalktığım için anneme ben saat on gibi dönerim deyip evden çıktım. Ahmet de uyanmıştı. Bana candan yakın olan kardeşim şimdi çok uzaktı. Yanıma bile gelmedi. Tam çıkarken gece iyi uyudun mu dedi. İrkilmiştim. Ona bakmadan hemen çıktım ve kahveye gittim. Saat ona gelince Eve hızlı adımlarla vardım. Sessizce mutfağa girdim. Çünkü oradan kardeşimin odası gözüküyordu. Beni görmesin diye daha önce mutfağın perdelerini sıkı sıkı örtmüştüm. Sadece minik bir delik kalacak şekilde bırakıp odayı tamamen görür bir haldeydi. Kardeşim odadaydı ve tek başına kanepeye oturmuş dizlerini ovuyordu. Sonra birden durdu. Benim de kanım sanki çekiliyor gibi hissetmeye başladım. Sonra birden göz göze geldik. Aman Allah'ım! Minicik delikten baktığımı hissetmişti. Çıldıracak gibi oldum. Hızlıca odasına girdim. Gözüm dönmüştü. Lan ne oluyor dedim. Hiç tepki yok. Ona dokununca kas katı olduğunu hissettim. Anneme, anne koş dediğim anda elimi öyle bir tuttu ki kırılıyor sandım. Sonra hırıltılı bir sesle seni öldüreceğim dedi ve yere düştü. Sallanıyordu ya da titreme gibi bir şeydi. Sesi değişmişti. Çığlık mıydı yoksa hırıltı mı anlayamamıştım. Annem koşa koşa içeri girdi. Ahmet oğlum, Ahmet'im. Ben donmuş gibiydim. Ayakta öylece kalmıştım. Annem bana oğlum tut kendine zarar verecek diye bağırdığında kendime geldim. Annemle bile tutamıyorduk. Sonra birden kas katı durdu. Sanki kilitlenmiş gibiydi. Kafası geriye düşmüş, gözü simsiyaha dönüşmüş gibiydi. Sanki parmakları dönmüş, kırılmış gibi duruyorlardı. Bir noktaya bakıyordu. Annem dokunma dedi ve dua okumaya başladı. O arada bir defter fark ettim. Elime aldım. İçini açınca değişik bir yazı stiliyle bir şeyler yazılı olduğunu gördüm. Sonra insana ait olmayacak bir sesle Ahmet bana sakın dokunma diye bağırdı. Defter elimden düştü. Korkmuştum. Bana saldıracak sandım. Nefes alıp verişi değişmişti. Bana bakıyordu. Gözlerinin beyazlığını fark edemiyordum. Sonra kafasını sağa sola savurmaya ve garip bir ses ya da çığlıkla "Abi niye? Niye baktın abi?" diye habire bir şeyler söylüyordu. Birden kaskatı kesildi. Kolunu yavaşça kaldırdı. İşaret parmağı ile pencereyi gösterdi. Sonra bana bakarak "Geliyor, geliyor" diye ağlamaya başladı. Ne geliyor, ne diye bağırdım. Annem durmadan sureler okuyordu. Birden ezan okunmaya başlandı. Hoca ezan okuyunca kardeşim iyice çıldırdı. Sara krizine benzer gibi yere düştü. Sarsılıyordu. Hoca her Allahu Ekber deyişinde kardeşim çığlık atıyordu ve bayıldı. Annemle ben şok içindeydik. Ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Babama söyleyelim dedim. Annem, onun inancı yok ki, inanmaz. Anne, inanmıyor da bu ne? Hadi göstersin doktorluğunu dedim. Sonra kardeşim abi, abi demeye başladı.
Ahmet'im, canım kardeşim, ne oluyor sana? Ne olur söyle. Abi ben yatakta değil miydim? Ne işin var burada? Bana ne olmuş ki dedi. Hatırlamıyor musun dedim. Hayır dedi. Abi annem niye ağlıyor? Niye abi dedi. O sırada kapı sesi duyuldu. Babam gelmişti. Anne, babama her şeyi anlatalım, saklama. O gece babamla konuşmaya karar verdik. Tuhaf olan şey, Ahmet hiçbir zaman babamın yanında garip olmuyordu. Gayet normaldi. O gece babam viskisini yudumluyor, hasta raporlarını inceliyordu. Kapıya vurdum. Yanına girdim. Ne oldu Murat dedi. Babama Ahmet dedim. Ama bir kere nefes alıp verdim. Babamla sakin konuşmak istiyordum. Yaşım yirmi beş olmasına rağmen hala ondan çekiniyordum. Babama seninle bir şey konuşmak istiyordum dedim. O şimdi olmaz. Önemli bir ameliyatım var ertesi gün. Raporları incelemem gerek dedi. Ama ben anlatmaya kararlıydım. Ahmet dedim. Lütfen baba, sadece dinle, çok önemli deyince tamam ama kısa tut dedi. Babam sakindi. Bugünkü tüm olanı biteni anlattım. Beni sakince dinledi. Sonra birden hadi oradan, ben böyle şeylere inanmam. Bu kadar yeter, çık dışarı, çalışmam gerek dedi. Çok sinirlenmiştim. Tam kapıya yönelmiştim ki Ahmet'in odasından korkunç bir çığlık yükseldi. Evin ışıkları gidip geliyordu. Ürkünçtü. Ev sanki kolonlarından çatırdıyordu. Dönüp babama baktım. Buyur baba, hadi açıkla bu olayı dedim. Kötü bir rüya görmüştür dedi. Sonra Ahmet'in odasına yöneldik. Babama peki ışıklar niye gidip geldi dedim. Bana bu olayla ne alakası var ki dedi. Ahmet'in odasına yaklaştığımızda açık olan kapı birden kapandı ve içeriden kilitlendi. Babam neler oluyor böyle dedi. Sonra kardeşimin çığlıkları odadan yükselmeye başladı. Babamı ilk defa paniklemiş gördüm. Bana kapıyı kır dedi. Kır şu kapıyı, ne bakıyorsun? Kapıyı kırdım. İçeri girdiğimizde Ahmet duvarın köşesine geçmiş, sırtı bize dönük oturuyordu. Hırıltılı bir sesle
Sizi öldüreceğim, sizi öldüreceğim.
diyordu. Annem de gelmişti. Kadıncağız sesli olarak sure okumaya başladı. Babam ne yapıyorsun sen dedi. Ahmet sureleri duydukça çığlık atıyordu. Sonra sırtının üstüne yere düştü. Ağzından köpükler geliyordu. Babam Sara krizi geçiriyor diye yanına gitti. Ben Ahmet'i tutmaya çalışıyordum. Krizi geçmişti. Uyandı. Baba, abi ne oluyor? Ne işin var benim yerde? Diye ağlamaya başladı. Babam bana sen bu gece kardeşinle yat. Yarın bir psikoloğa gösteririz dedi. Babama baba bu psikologdan öte bir durum dedim. Bana konuşma. Ne o zaman söyle dedi. Onunla tartışmaya giremezdim. Herkes odadan çıktı.
Ahmet'im, canım kardeşim, ne oluyor sana? Abi bana bir şey mi oluyor dedi. Unutmuş gibiydi. Tamam bir şey yok dedim ama unuttuğunu sanmıyordu. Hadi gel yatalım dedim. Kardeşimi koynuma alarak yattık ve konuşmaya başladık. Ben ona hani bana her şeyi anlatacaktın deyince abi sana her şeyi söylemek isterim ama söylersen beni öldüreceklerini söylediler. Kim onlar kim dedim. Lütfen abi beni zorlama dedi. Yatmadan önce okulda öğrendiğim duayı okudum. Ah dedim, neden daha önce annemi dinleyip Kur'an öğrenmedim ki diye içimden geçirdim. Kardeşim uyumuştu. Bense hala düşünüyordum. Bir ara gözümü kapattım. Odada sanki hafif bir rüzgar estiğini hissettim. Korkuya kapılıp hemen sağa sola dikkat kesildim. Kardeşimin yere düştüğünde işaret ettiği pencere tarafına baktım. Acaba açık mıydı diye, açık değildi. Odada sağa solu inceleye inceleye aklıma güzel şeyler getirmeye çalışarak yine sağa sola bakarak tam uyuyacaktım ki bir şey dikkatimi çekti. Kardeşimin duvarda bir resmi vardı. Güzel bir resim. Hep bir noktaya bakıyor gibi dururdu. Yani yatarken gözleri bana bakıyor gibiydi. Beni izliyor gibiydi. Rahatsız olmuştum. Kalktım, resmi kaldırdım. Tekrar kardeşimin yanına yatarak bildiğim duayı daha çok tekrar tekrar okudum. Oda sessizdi. Gözümü kapadım. Sonra kapının açıldığını hissettim. Yine dikkat kesildim. Kapı yönüne baktım. Kapı gerçekten açıktı. Sonra yine dua okumaya başladım. Korkmayacaktım. Çünkü gücü kudreti sonsuz olan Allah'a sığınmıştım. İnancım o gece doruk noktasındaydı. İçimden bir şey sakın korkma diyordu. Sonra gözümü yumdum. Ayak tarafımda bir ağırlık hissettim. Sanki yatağa biri çıkmıştı. Yavaş yavaş göğsüme doğru çıkıyordu. Ama korkmayacaktım. Sonra bedenimi sıkıştırdığını hissettim. Gözümü açtım ama kafamı çeviremiyordum. Birden senden değil, seni yaratandan korkarım dedim. Bunu deyince ağırlık sanki iyice arttı. İçimden lütfen anne gel, lütfen anne gel diye ağlamaya başladım. Evet, içimden ağlıyordum. Sonra kapı açıldı. Ağırlık kayboldu. Kafamı kaldırdım ki annem, anne, anne iyi ki geldin dedim. Annem ise hiç ses yok. Anne dedim, oğlum sen istersen odana geç, ben kardeşinle kalırım dedi. Yok ben kalırım dedim. Oğlum dedi. Hemen kalk. Şöyle bir anneme baktım. Aman Allah'ım. Annem olamazsın sen. Nesin sen? Kimsin sen? Ses çıkarmadı. Öylece bakıyordu.
Ayakları ters diye dua okumaya başladım. Sonra nasıl oldu anlamadım. Bir şekilde kayboldu. Kardeşimi o gece yalnız bırakmamam gerektiğini anlamıştım. Ne yapmam gerektiğini düşünürken uyuyakalmışım. Çok ilginçti. Rüyamda uzun karanlık bir koridorda yürüyordum. Sonra önümde Ahmet'in olduğunu fark ettim. Ona doğru koştukça o uzaklaşıyordu. Ahmet dur, Ahmet dur kardeşim diye bağırıyordum. O, abi yardım et, abi diye birden kayboldu. Ben daha hızlı koşmaya başladım. Yetişemeyeceğimi anlayınca durdum. İçimden bir şey geriye dön, geriye dön. Nefes nefeseydim. Dönünce Ahmet birden boğazıma sarıldı. Sıkıyordu. Resmen boğuluyordum. Gözlerimi açtığımda Ahmet'in beni boğuyor olduğunu ve annemin beni hıçkırıklar içinde kurtarmaya çalıştığını fark edince Ahmet'i üstümden attım. Bana bakarak gülüyordu. Seni boğacağımı söyledim, seni boğacağımı söyledim diye gülüyordu. Duvara doğru dönerek tırnakları ile kazımaya başladı. Bunu görünce üstüne atladım. Anneme onu yatağa bağlayalım dedim. Annemle kardeşimi yatağa bağladık. Kardeşim iyice çıldırdı. Bana pis homo, pis homo, sakın hocayı getirme, sakın hocayı getirme, yoksa seni beceririm diyordu. Nereden anlamıştı hocayı? Babam sabah erkenden gitmişti işe. Sabah yedi gibi ameliyata girecekti. Gitmeden anneme Ahmet'i hastaneye getir, onu psikoloğa gösterelim demiş. Anneme ben şimdi geliyorum diyerek evden çıktım. Bir hoca bulacaktım. Arkadaşımın tavsiyesiyle bir hoca buldum. Ona her şeyi anlattım ve bizim eve getirdim. Beraber merdivenleri çıkarken hoca dua okumaya başladı. Annem bizim geldiğimizi gördüğü için kapıyı açık bırakmıştı. Biz kapıya yanaşınca kapı birden kapandı. Annem kapıyı tekrar açtı. Ben içeri girdim. Hoca ise girmedi. Bana bakarak ben ilk etapta giremem dedi. Neden diye sorduğumda bu ev hiç hayırlı değil. Size burayı kim ve ne zaman sattı? Ne alakası var dedim. Size buraya satan kişinin başına da aynı olaylar gelmişti. Peki sen nereden biliyorsun dedi. Satan şahıs çok ucuza sattı ve hiçbir şey demedi. Bana beni sana kim önerdi dedi. Arkadaşım Dursun dedim. O zaman ara Dursun'u. Niye ki dedim. Sen ara Dursun'u. Aradım. Ya Dursun, bugün yanına uğradım ya. Alo, evet dinliyorum seni. Bana bir hoca bul diye.
Dursun birden telefonda gülmeye başladı bana. Sen içtin mi diye sordu. Hayır, ne alakası var şimdi dedim. Arkadaşım beni geçen sene memleketime uğurlamadın mı? Deyince şok geçirdim. Sen hala gelmedin mi? Evet. O zaman ben kimle konuştum derken o hadi işim var bitince ararım deyip suratıma telefonu kapattı. Neler oluyor diye düşünürken hoca hızla kardeşimin bulunduğu odaya girdi. Ben dona kalmıştım. Sen, sen kimsin o zaman diyebilmiştim sadece. Hoca girince kardeşim sen sen seni tanıyorum diye korkunç bir çığlık attı. Hoca kardeşime Yaradan Rabbinin adına o insanı bir kan pıhtısından yarattı, seni zavallı dedi ve sureler okumaya başladı. Ben hala neler olduğunu çözememiştim. Bu şahıs kimdi? Sonra kardeşimle konuşmaya başladı. Bu insanları rahat bırak dedi. Kardeşim abi abi çıkar onu odadan diye ağlamaya başladı. Ben hala telefonun şokunu yaşıyordum. Sonra bu şahıs bana hadi kardeşini sıkı tut dedi. Annemi de çağırdı. Ama tutmadan önce abdest almamızı istedi. Aldık. Yani annemin bana gösterdiği şekilde. Sonra kardeşimin yanına gittik. Hoca başucunda Kur'an okumaya başladı. Bize haydi şimdi tutun deyince annemle ben tuttuk. Kardeşim çığlık atıyordu. Gözleri siyahla kan kırmızısı şeklinde değişip duruyordu. Sonra yatağı sallamaya başladı. Odadaki gardırop kapakları açılıp kapanıyordu. Mutfaktan tabak kırılma sesleri geliyordu. Lambalar açılıp kapanırken bizim bulunduğumuz odadaki lamba ise patladı. Sonra ani bir sessizlik oldu. Kardeşim bayılmıştı. Bitti mi dedim. Hoca olarak getirdiğim şahsa dönerek, hayır, burada kaldığınız sürece hiç bitmez dedi. Sizden önce burada bir aile yaşardı. Çok güzel bir aileydi. Sonra küçük oğullarına paranormal bir durum meydana geldi. Başlangıcında oğulları gece su içmeye kalkmış, koridorda yürürken şu an bulunduğumuz odanın kapısı açılmış. O zaman bu odaya sadece misafirler için kullanırlarmış. Çocuk kim açtı diye içeri girdiğinde kapı birden kapanmış ve çocuğun içeriden çığlığı yükselmiş. Ve sonra dediğimde tamam bu kadar, sonrası sondu zaten dedi. Bana sen Kur'an bilir misin? Hayır dedim. Ya sen teyze dedi. Annem biraz dedi. Bana dönerek niye öğrenmedin dedi. Cevap veremedim. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini biliyor musun dedi. Evet dedim. Babanın inancı nasıl dedi. Yine cevap veremedim. İşte sizin zayıf halkanız bu dedi. Buradan üç gün içinde taşının. Yoksa ailenizden biri zarar görecek dedi. Ne? Taşınmak mı? Babamı buna nasıl kabul ettirebilirdim ki?
Bu beni ilgilendirmez dedi. Kapıya doğru yöneldi. Gidiyordu. Sonra bana dış kapıdan bakarak hani su içmeye giden çocuk vardı ya, hiçbir şey diyemedim. Sadece evet şeklinde kafamı salladım. O bendim dedi. Hızlıca uzaklaştı. Ayağa kalktım, kapıya koştum. Daha sorularım bitmemişti. O çoktan gitmişti. O gün hoca öyle deyince annemle artık bu evde kalamayız diye konuştuk. Kardeşim de kendine gelmişti. Babamı zor bela ikna ettik. Hem de tam da üçüncü günde burada babamın başına bir şey geldi. Ve şimdi dini bütün bir insan oldu. Ve o evden çıktık. Aradan üç yıl geçmişti. Bir gün o mahalleye işim düştü. Gittiğimde eve de bakayım dedim. Kocaman bir bahçesi vardı. Ev üç katlıydı. Babam orayı bir müteahhite vermişti. Yıkılsın evler yapılsın diye. Ama müteahhitin yıkım işlerinde hep aksilikler olmuş. İşçilerden biri aklını kaçırmış. Biri de ağır yaralanmıştı. Müteahhit de yıkamayacağını anlayınca o ev öylece kaderine terk edilmişti. Bahçe kapısına kilit vurmuşlardı. İçeri girmek tehlikeli ve yasaktır diye bir tabela asılıydı. Evin bahçesine bakarak geçerken evin kapısının aralandığını gördüm. Ev sanki beni çağırıyordu. Arkama bakmadan dönüp gittim ve bir daha o mahalleye, hatta o evin bir mil yakınına bile yaklaşmadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.